Herkese merhaba, çene cerrahisi uzmanı Doktor Direnç ben. Bir önceki videomuzda kırık olan normal dişlerin ya da kırılacak normal dişlerin, çok çürük normal dişlerin çekimi hakkında konuşmuştuk. Dişi çektikten sonra altında bir enfeksiyon olduğunda dişi bölerek çektiğimizi anlatmıştık bu şekilde. Peki altında bir enfeksiyon olduğunda, çekim sebebi o enfeksiyon olduğunda, mesela aynı şuradaki gibi, orayı nasıl temizliyoruz? Eğer dişi çektikten sonra altında köklere bağlı bir şekilde ufak bir baloncuk şeklinde geldiyse harika. O kendini böyle bağlamış, kendini sınırlandırmış bir enfeksiyon yapısı anlamına gelir. Eğer öyle değilse küret dediğimiz ufak küretlerle çıkardıktan sonra dişi o bölgeyi kazıyarak o bölgedeki kemiğe infüze olmuş, o kemiğe etki etmiş olan enfeksiyonu da oradan ortadan kaldırıyoruz. Bunun en güzel yanı oradaki kanlanmayı da sağlamaktır. Çünkü kan, temiz kan, enfeksiyonsuz bölgedeki kan hücre iyileşmesinin temelidir. Ki orada ilk önce yavru kemik hücreleri oluşur. Daha sonra o yavru kemik hücreleri de kemik yapar. Yani enfeksiyon, özellikle de ileride implant da yapılacaksa enfeksiyon o bölgede çok iyi temizlenmelidir. Bunun için de küret dediğimiz, kürek gibi yani kürete etmek, kazımak, bu anlamı veren şey, oraları temizleriz. Daha ileri durumlarda belki piezo dediğimiz titreşimli kazıyıcılar kullanabiliriz. Bu tip aletlerle o bölgeleri temizleriz. Bir sonraki videomuzda da daha büyük enfeksiyon olan çene kisti nedir, o nasıl temizlenir, onu anlatacağım.